Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kakaolu fındık ezmesi yapıyoruz. Tarif çok basit. Elimizdeki malzemeler de çok basit. Fındık, bal, kakao, biraz su, bir de bir tane avokado ihtiyacımız var. Bunlarla birlikte şimdi hadi gelin başlayalım. Önce bir bardak kadar fındığı bir fırın tepsisine döküyoruz. Yağının çıkması için sıcak olması çok önemli. O yüzden önce fındıkları fırına veriyoruz. İyice ısınıyorlar, kabuklarını soyuyoruz. Sonra da hemen blenderdan çekeceğiz ki yağ ile birlikte fındığı ezebilelim. Evet, fındıklar fırından çıktı. Şimdi sıcak sıcak ovalayarak kabuklarını atın. Kakaomuz. Biraz da her şey harmanlansın diye ve yapışsın diye biraz su ekliyoruz. Burada yapıştırıcılığı sağlayan bal ve avokado. Hemen çeviriyoruz.